Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Türkçe Gizem Yayıncılık sayfa elli dokuz, altmış, altmış bir işleyeceğiz. Oktay Atatürk'ü öğreniyor dinleme metni etkinlik cevapları. Birinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. bir. Atatürk'ü hangi özellikleriyle tanıyorsunuz? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk'ü liderlik, ileri görüşlü, zeki, çalışkan, mücadeleci ve vatansever bir kişilik olarak özellikleri ile ifade edebiliriz. iki. Atatürk'ün fotoğraflarını nerelerde görüyorsunuz? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafları okulumuzdaki resmi yerlerde, iş yerlerinde, caddelerde ve milli bayramlarda her yerde görebiliyorum. üç. Atatürk'ü bu kadar çok sevmemizin nedeni nedir? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk'ü bu kadar sevmemizin temel nedeni ülkemizi düşmanlardan kurtarması ve biz çocuklara Cumhuriyet armağan etmesi olarak gösterilebilir. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk bizlere çalışmanın önemini, ileri görüşlü olmanın, azmin, fedakarlığın ve bilim ve ve tenine kadar önemli olduğunu gösterdiğinden dolayı çok büyük bir liderdir. Soru B. Aşağıdaki görseli inceleyerek metinde neler anlatılıyor olabileceğini tahmin edelim. Tahminlerimizi yazalım. Cevap: Bence bu metinde Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatında var olan gelişimler ve mücadelesi, eğitim hayatı anlatılıyor. İkinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Oktay Atatürk'ü öğreniyor. Metnini dinleyelim. Dinleme sonrasında aşağıdaki yönergeleri uygulayalım. bir. Metnin ilk cümlesini yazalım. iki. Oktay'ın söylediğini cümlelerden birini yazalım. üç. Sadık ama amcanın söylediği cümlelerden birini yazalım. dört. Metnin son cümlesini yazalım. Üçüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Aşağıdaki kelimelerin sözlükteki anlamlarını metinde geçtiği cümlelerden yararlanarak tahmin edelim. Bu kelimeleri birer cümlede kullanalım. Cevap: Rüştiye kelimesi. Tahminim askerlerin bir arada toplandığı yer askeri okul. Cümlem: Asker olabilmek için rüştiye sınavına kazandı. Kanun kelimesi. Tahminim yasa. Cümlem: Çıkarılan kanunlar ne beraber hayvan hakları büyük bir önem kazandı. Dördüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru: A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim.
Soru: Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını yazalım. Beşinci, beşinci etkinlik soruları ve cevapları. Cevap: Yaşam, hayat, okul, mektep, zeka, akıl, millet, ulus, öğrenci, talebe, sebep, neden, konut, ev, soru, sual, at, us. Altıncı etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Aşağıdaki görsellerden yararlanarak Atatürk'ün getirdiği yeniliklerle ilgili bir paragraf yazalım. Cevap: Görsellere baktığımız zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün bizler için harf inkılabı ve soyadı kanunu çıkardığı ifade edilebilir. Sekizinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Metinde anlatılanlara göre Atatürk nasıl bir öğrenciydi? Cevap: Zeki ve çalışkan bir öğrencidir. iki. Atatürk öyle bir günde anlatılmaz sözüyle ne anlatılmak istenmişti? Cevap: Atatürk öyle bir günde anlatılmaz sözü bizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milleti için ne kadar önemli olduğunu ve anlatmakla beraber bitirilmeyecek bir lider olduğu ifade etmektedir. Mustafa Kemal Atatürk bizlere yol gösterici ile beraber azmi, vatan sevgisi, ileri görüşlü bilim ve fene verdiği önem, Türk milletinin çağdaş medeniyetler düzeyine çıkarmak için yapmış olduğu çalışmalar ile beraber Türk insanlarına ve çocuklarına Cumhuriyeti armağan etmesi ile beraber günlerce, aylarca ve yıllarca anlatılsa hayatı bitmeyecek büyük bir liderdir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle paylaştığınız için, yorum kısmından paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.